Beğenmedim ben.
Lan. Girdin mi? Hadi lan oradan. Ha şimdi gelin lan. Homa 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 homa.
Arkadaşlar Çato'ya çok yakışıyor bu arada kırmızı ruj.
Çok normal ya. Ya internet çekse ha, çekiyor.
Hayır yapma, hayır yapma.
Ne ne attınız ha? Hem mesajdan.
İnsan dudağı bu kadar mi?
Mesaj mıydı?
Çato. Çok çok çok. O
Doors mod mu indirme tamamlandı.
Bir şey yapıldıysa
Anlayan anladı. Bu oyunu buldum.
sen bu arada ruj da gözünü.
Bu oyun çok güzel. Açıl da ekranı görsünler.
Dudağını da kalın gösterdim.
Yazılıcı zaten gördüğünüz gibi ismi.
Abi yakıştı. Sana atıyorum.
The Theme Park Tycoon iki.
Arkadaşlar bana yeşil gelmesin ya.
Şimdi bu oyunu oynuyoruz. Ben bu oyunu bayağı bir oynadık arada arkadaşlar. Ama şunu bana öğretin. Bu bazen bu telefonda arızalar oluyor.
Ağzını yapsana nasıl yapıyordum? Aç aç ağzını böyle dudakla. Yanarım sizi. Dudak yalamam bu arada. İğrenç dudaklar var. Ya. Maymun dudaklı. Ya. Böyle yap, hmm yaptı. Sokayım kardeşim. Sok kardeşim. Sokacağım ben size. Bak bakayım kameraya. Oy! <laughs> Biraz da sen rötuş yap.
Kaç yıldır saymadık biz.
Oğlum bu
Kaç yıl oldu saymadık. Lan. Nerede açıldın be? Hı. Yüklen hadi. Lune Luna Park. Açıl lan hadi. Bekliyorum. Yukarıda şu yüklensin. O çocuk muydu? Aa, benim internette geldi herhalde. Yok lan. Ya. Kardeşim karnınız acıktı. E burada yemekçi var. İçecekçi de var. Tuvaletçi de var. Burada roller coaster'ımız var. Minik bir yavaş giden bir roller coaster'ımız. Bir tane de uçan bir uçağımız var. Çok normal. Biz de binebiliyoruz. Binmeyeceğim ben şu an. Arkadaşlar sizin için merak ettiyseniz bunu, merak etmeyenler buraya. Ama arkadaşlar ben bunu çok seviyorum. Güzel. Ben benim sıramı ne seçiyorsunuz? Bir de buraya gelirken tam ne diyor, ellerine zınk diye kaldırıyorlar. Hadi ben de. Ben en arkaya bineceğim. Arkadaşlar bu arada ben alıyorum. Bak şuradaki mobizen şeyi de gösteriyorum şuradan. Şuna tıklıyorum, tamam mı? İçe alıyorum. Bunda. Bunda en önünü de gösterebiliyorum. Ve bir çok güzel. Şuna bakın. Bak şu manzarada şunu görebiliyorsun yani, yukarıya çıkışını görebiliyorsun.
Burada bir tane kristalimiz var. Burada hızlanıyor biraz. Hmm, niye hızlanıyor acaba? Oh, bayağı da gidiyor. Şimdi kendimize geçelim. Lan ne ara iniyoruz? Kuyruğa bak. Çok güzel. Bir de bunu deneyelim. Gelin birazcık bu da bunu deneyelim. Bazı kişiler geliyor. Allah. Ananı sikeyim. Hadi be gir be. Giremedik anasını satayım. Kim kaydı buradan? Neyse biz de kayalım artık. Arkadaşlar size bunu çok daha farklı. Siz burada manzarayı görmek istiyorsanız şuraya gelip de bakabilirsiniz. Şöyle bakıp bakmanızı da yapabiliyorsunuz. Buradan atlayacağım. Hatta şöyle de yapabilirsiniz. Şöyle de kendinizi kendi manzaranıza bakabilirsiniz. Ben bayağı bir büyük yapmışım biraz galiba. <laughs> Hadi oğlum, başkalarının evlerine gidelim. Aa, ora değil, ora değil. Bura bura. Oha! Bir dakika. E bunun kulağı da yok. Teşekkür ederim. Abi bu ne? Sen ne yaptın buraya ama pis. Şarjım on beş amına koyayım. Lan. Yuh. Ananın nikahsı be. Sen buraya ne yaptın dayı? Dur lan. Bizim kendi yerimize gidelim. Biraz çok kasıyor yani, adam o kadar ektim. Hey! Dur lan. Hmm. Burada adamların eli satacağı yer. Helikopter helikopter. Şimdi ben mi temizleyeceğim ya? İşçi olsaydı mis gibi temizlerdi ya. Helikopter olarak biz mi temizleyeceğiz Allah Allah. Hay Allah. Böyle işe ben. E mi ben yapacağız Allah Allah. Sanki kaktüse oturuyoruz. Hadi be ben de alacağım ya. Ama Bak şu uçaklı da çok güzel. Onu da göstereyim size.
Allah'ım. Ben on birdeydim. Değil mi lan?
Burada bekleyenler oluyor. üç T L arkadaşlar, bu göstereyim isterseniz burayı. Tam tamına üç T L. Fena değil ama. Hadi bakalım. Ben de bekliyorum. Hadi ben de gireceğim arkadaşlarım için.
Cezanı başkasına kilitli.
Hadi be.
Bir tane hakkım var. Gelen cezalardan biri başkasına kilitleyebileceğim.
Maya geliyor. Maya gidiyor. Şu gidiyor. Bak elindekini atarsan senin buradan atarım he.
Artık ben açmak istiyorum ya.
Ben bundan çıktığım zaman bura kapanıyor. Ya da şimdi değil lan. Kapanılıyor. Hemen kapatalım burayı. Herkes çıkacak. Hadi. Cilose. Hadi çıkın bakayım. Bura artık gitti. Hadi bakalım. Bitti bura. Akşam oldu. Sabah gelin. Hadi yolunuza çıkın çıkın çıkın. Bak bunu atarken tam buraya gelmesi senin anın. Ya çıka çıka çıksaydınız da. Yeter be. Şarjımız on olmuş. Hay Allah. Sabah açılıyor. Sabah bekleyin buraya. Başka bir yer mi yok anasını satayım? Hangi içeriye A V M dırgı girdi anasını satayım. Bu kadar adam mı dikmiş seni? Evet. Ben de şu sürprizle karşılaştığımızda evimin koridoruna ayak basamaz oldum. Hani lan kör. Sabah olmak üzere. Sabah oluyor. Açılacak şimdi şeyimiz. Birazcık daha bekleyin. Açıldı. Hemen açalım. Gelelim şu iyili şeyi tıklayalım. İyi şeyine tıklayalım. Ve open diyelim. Açık artık. Ya burunun girişi pahalı ya. Birazcık daha ucuz yapalım. on beş T L olsun. Hadi bakalım. Bu pahalıymış. on beş T L olsun. Daha çok birazcık daha müşteri gelsin. <laughs> Müşterici adam. <laughs> Ben buna giriyorum he. Giren yok değil mi? Giren yok, tamam ben biniyorum.
Tamam, giren yok. Daha yeni toplanıyorlar, açtık daha yeni. Daha yeni toplanıyorlar. Nasıl gelsinler buraya? Bak çöp attığınızı görürsem var ya. Yok çöp atmayın ya. Biz mi uğraşacağız? Allah Allah.
Güzel bir ceza. Ben bunu çok beğendim. Ama bir dakika yapışmış.
Şeyimiz de mini gök kadar olmuş.
Üç adım geri git.
Telefonu şarja taktık derken şu an şarjdan çıkarsam şarjıma bakın. Çok uğurlu bir sayı. Bir olmuş lan. Şu an şarjdan çıkarsam video da kapanır, her şey kapanır. Bu telefon. Az önce telefon düştü anasını satayım. Bu kadar adam mı düştü sen? Ah. Uçan işte. Tamam, buraya toplanmamışlar derken küçük küçücük geldi. Tamam, bitti de. Hadi bakalım çıkalım. Gelenler gelsin artık, bana ne. Çıktım ben buradan. Bak buraya gelen gelsin. Tam tamına kaç T L'de? Heh, on iki T L he. Söylemiş olayım. Sizi sevdiğim için on T L yapıyorum. Ama lütfen çöp atmayın. on T L.
Adam en başta takıla takıla bin T L yaptı. Ben oraya kadar gittim, bir bok kazanamadım.
Lan ben bayağı bir iyilik yapacağım. Bunu bedava yapacağım.
beş yüz bir tane koydurmuştum.
Sıfır. Bedava artık. Bu bedava, para vermiyorlar. Şaka şaka. Tabii ki de üç T L olacak. Para vermeden olmaz. Tabii ki de para vereceğiniz. Öyle olmaz. Yok. Öyle yok. E, bedavaya satmışlar ya. Satmam, satmazlar adamlar ya. Yani seka parça abiler bile satmıyor. Temizlesene. Amına kodu. Ne oldu lan? Bir eleştirimizin sonuna da.
Bir havuza atla.
Dit dit dit. Bula bula bu yeri mi buldun? Amın.
Ya beyler bak bacak. Ben söylerim göğüs yok ya. Yapıştır. Bacak.
Ya geliyorsunuz tamam da bu kadar. Ha tamam, anlayan anladı.
Bacağıma. Ya o öyle bir şey.
Ve dört saat kalmış Allah Allah. dört saatle biz ne yapalım anasını? Onu Türkçe çevirme olsa çok güzel olur.
Bir, iki, çek.
Ama Türkçesi çevirebilse ama şöyle olsun. Türkçesi güzel olsun. Türkçe öğren öğren bilsin yani Türkçe. Yani o kadar da.
Erkektim geri zekalı. Neyim bu nasıl? Ya sana inşallah.
Hadi bakalım.
Bu ağzına.
Çok güzel. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Bu oyundan şimdi çıkma, çıkacağım. Biraz şey yapalım ya. Videoyu atalım. Şey yapalım. Birazcık şey yapalım ya. Ne yapalım ki? Geldik geldik. Bu oyunu da oynadık. Allah. Ya sizin yapacağınız işe ya.
Hayır hayır kızmadım kızmadım.
Hay Allah. Yayınlamadan önce sanki avlaymadık. Tamam, videomuz bu kadar. Bay bay.